Ay ama Rukiye abla görme, harika bir şey yani, inanamazsın gerçekten, basmaya kıyamazsın, hatta bakmaya da kıyamazsın.
Ya.
Yani ben eve gideceğim ve kırlarda yuvarlanır gibi üstünde yuvarlanacağım halının, o derece yani.
Ay.
Ama Rıza dönüp bakma bile. Dey ki o halı o evde olursa ben gelmem. Dedim gelme. Gelmeden git dışarıda ne ediysen et artık.
Nasıl git ne edersen de olur mu öyle şey? Nerede yatacak adam evinden başka?
Yatsın. Sokakta yatsın Rukiye abla. Yatsın sokakta da. Zaten hasta. Belki biraz soğuğu da yer. Ciğerlerini. İltihaplanır, zatürre olur, uzak ola. Ay ölmesin sonra Rukiye abla.
Konuşurken kendi kendine adamı zatürre ettin. Vallahi aa Emel.
Ay inşallah eve döner Rukiye abla. Vallahi işin ucunda dul kalmak var. Ay.
Tövbeler olsun ya Rabbim.
Merhaba.
Merhaba.
Anneciğim, ben bir dışarı çıkacağım.
Canım.
Böyle biraz dolaşıp geliyorum, tamam mı?
Tamam bir tanem, tamam. Tamam, tamam. Ben bakıyorum onu.
Yorulmasın.
Yok.
Biliyor musunuz Nazlı abla evde kalmış. Annem öyle diyor.
Anne yani.
Tamam canım, hadi bakalım sen bir şey yap.
Pimpirik ne demek Rukiye teyze?
Efendim canım?
Pimpirik ne demek Rukiye teyze?
Pimpirik. Nereden aklı geldi şimdi senin o?
Annem diyor ki pimpirik Emel diyor.
Aa, ne? Annem benden mi bahsediyor öyle pimpirikli diye?
Evet, sen çok pimpirikliymişsin.
Aa, ben pimpirikli miyim canım? Niye öyle değil ki? Ya ben pimpirikli miyim Rukiye abla?
Ya, yok olur mu? O işte çocuk onu şey yapma.
Nazlı abla?
Efendim?
Nereye gidiyorsun?
Pastaneye gidiyorum ben. Pastaneye gidiyorum Dilekçim.
Her şey ya dursana, beni de bekle, ben de geleyim, hem konuşmuş oluruz.
Gel tamam, bekliyorum.
Tamam.
Gel Ergun abi gel gel. Şimdi sana mahalleyi tanıtacağım yavaş yavaş, tamam mı? Bak her şeyi hatırlayacaksın. Ha işte Nazlı işte bu. Hatırladın mı Nazlı işte.
Ne oluyor Şahin?
Ya şey yok bir şey oldu yok yani şöyle bir şey var. Ergun abime araba çarptı, tamam mı? Yere düştü, kafasını falan vurdu. Ondan sonra yani hafızasını kaybetti. Benim sevdiğim bir kız falan filan var mıydı falan diye sordu, karşımıza sen çıktın. İşte Nazlı'yı hatırladın mı Ergun Plak abi?
Meğer ben ne kadar zevkli biriymişim. Meğer ne kadar güzel bir kızı sevmişim. Tevekkeli değil, demek insan hafızası duygusal bağ kurduğu insanları daha kolay hatırlarmış. Aşık olduğuma tekrar çok memnun oldum Nazlı.
Bir şey söyleyeceğim. Oyun mu bu?
Oyun mu?
Hı hı, oyun mu?
Oyun yok ya. Oyun değil Nazlı. Ya gerçekten hafızasını kaybetti diyorum. Dedim ki ben ona Beşiktaş'ın ilk 11'ini say dedim. Sayamadı yani. Düşünsene. Onu hatırlamıyor yani. Daha ne yapsın? Hiçbir şey hatırlamıyor ya. <laughs> Vallahi.
Aslında hatırlıyor gibiyim. Yo yo hatırlıyor gibiyim. Yani bu gözler, bu gülüş.
Gülmüyorum.
İşte bir gülsen diyorum, belki diyorum, belki daha kolay hatırlarım diyorum. Yani biraz vakit geçirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Vakit geçirince hatırlayacağımı düşünüyorum.
Bence sen beni hatırlamayı bırak da bana nasıl ihanet ettiğini hatırla önce. Çünkü oralar daha önemli.
Aa, ihanet. Ben mi ihanet ettim mi ihanet?
Yani yok. Yani esasında şöyle sayılır ihanet. Şimdi mesela yolda giderken hafiften böyle...
Hayır lütfen bu anlattıklarına tertemiz hafızamı kirletme. Ben bu bembeyaz, bu tertemiz sayfayı onun için ayırdım.
Avcunu yalarsın sen.
Avcunu yalarsın bu bir deyim mi hatırlamıyorum.
Hı hı. Hı, gel canım.
Ay Ergun abi çok geçmiş olsun ya.
Sağ olun. Bu kim?
Dilek ya. Üst komşu oturuyor üstümüzde. Ya Butik Ali var ya ya. Onun manita işte.
Butik Ali kim?
Ay gel Dilek gidelim gel. Allah aşkına gel ya gel. Aman.
Ama hiçbir şeyi hatırlayamıyorum ki de.
Tamam tamam.